O sırada e, kanalların bu şöyle bir şey vardı. Bugün perişanlar hepsi e, ulusal kanallardan, ana akım dediğimiz kanallardan bahsediyorum. O sırada hala yöneticilerin ya şuraya e, hani biz hepimiz medeni olmak istiyoruz filan ya, şuraya medeni programlar koyalım dedikleri bir zamanda e, Pakize ile Allah rahmet eylesin senin programın örnek gösterilen bir program oldu. Çünkü insanları istismar etmeyen, işte bugünkü gibi e, faciaların üretilmediği, yani evet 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 evet, evet aynen aynen öyle.
Evet. Tatlı tatlı sohbet ediyorduk. Gece programının gündüz versiyonuydu o. Göbek atma yoktu.
E tekrar o, tekrar orası gelecek, o günler tekrar gelecek. Şu nedenle tabii ki gelecek, çünkü artık bir dip noktası var.
Emin misin?
O dip noktasına e, kadar batıldığında tabii ki ayaklar yere vurulup tekrar yüzeye çıkılacaktır diye bir fizik kuralına sığınarak hayal etmek istiyorum. Çünkü her zaman söyledim, bütün kariyerim boyunca seyirci ne reyting aldığınızı hatırlamaz. Her gün gün birincisi olsanız bile hatırlamaz. Ama reyting almak için yaptığınız maymunlukları, çirkinlikleri çok iyi hatırlar seyirci. Dolayısıyla mutlaka bu büyük televizyonların ana akımın, haber kanallarından bahsetmiyorum. Bugün haber kanalları, haber kanalı ya da tematik kanallar dediğimiz kanallar aslında seyircinin bütün sosyal, kültürel program ihtiyacını gideriyor.
Doğru.
Olacak gibi değil. Talk show ihtiyacını gideriyor. Talk show'lar büyük kanallardaydı, e, haber kanallarına geldi, tematik kanallara geldi. E, kültür sanat programları, e, düzgün magazin programları bilmem ne, bunların hepsi, e, bütün sohbet programları vesaire, sanat programı, bütün bunlar, e, ne yapıyor bu diğerleri?